Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda hayvanlar huzur içinde yaşardı. Ormanın sakinlerinden Sincap Minik, Baykuş Bilge, Kaplumbağa Yavaş ve Fil Pofuduk her gün buluşup oyunlar oynardı. Bir sabah Sincap Minik ormanın kenarındaki büyük ağaca tırmanırken uzaklardan garip sesler duydu. Vrum, vrum, tak, tak, tak. Başını uzattı ve korkuyla gözlerini açtı. Büyük kamyonlar ormana girmişti. İnsanlar ağaçları kesmeye başlamıştı. Hemen aşağı indi ve arkadaşlarının yanına koştu. Minik, "Arkadaşlar, çok büyük bir tehlike var. İnsanlar ormana girdi ve ağaçlarımızı kesiyor." Pofuduk, "Ne? Bu nasıl olur? Bu orman bizim evimiz." Bilge, "Hemen bir şeyler yapmalıyız. Eğer durmazlarsa sadece evimizi değil, buradaki tüm hayvanların yaşam alanını kaybederiz. Yavaş, düşünerek. Ama biz onlara karşı nasıl kazanacağız? Çok büyük makineleri var. Bilge, bizim de doğanın gücü var. Her birimiz farklı yeteneklere sahibiz. Eğer birlikte çalışırsak ormanımızı koruyabiliriz. Plan hazırlığı. Baykuş Bilge herkesi sakinleştirdi ve bir plan hazırladı. Bilge, "Minik, sen hızlı ve çeviksin. Ormanın diğer hayvanlarını çağır. Ne kadar çok yardım ederse o kadar güçlü oluruz. Minik, "Anladım, hemen gidiyorum." Dallara zıplayarak hızla uzaklaşır. Bilge, "Pofuduk, senin güçlü hortumun var. Ağaç dallarını taşı ve kesilecek ağaçların etrafına barikat kur. Pofuduk, "Bunu yapmak eğlenceli olacak." Bilge, "Yavaş, sen nehir suyunu yönlendir. Kamyonların geçtiği yolları çamurla kapatalım. Böylece ilerleyemezler. Yavaş." Yavaşça gülümseyerek. Bu tam bana göre bir iş. Herkes görevlerini yerine getirmek için harekete geçti. Hayvanların işbirliği. Sincap Minik, dallardan dallara zıplayarak ormanda yaşayan tüm hayvanları haber verdi. Tavşanlar, kuşlar, tilkiler ve daha pek çok hayvan yardım için geldi. Fil Pofuduk, güçlü hortumuyla büyük dalları taşıdı ve kesilecek ağaçların etrafını sardı. "Hadi arkadaşlar, bu dalları sıkıca yerleştirin" diye bağırdı. Kaplumbağa Yavaş nehrin suyunu küçük kanallarla kamyonların geçtiği yollara yönlendirdi. Çok geçmeden yollar çamurla kaplandı ve kamyonlar hareket edemez hale geldi. Baykuş Bilge ağaçların tepelerine çıkıp insanları korkutmak için diğer kuşlarla birlikte garip sesler çıkardı. Hu hu, çırak çırak, çak. İnsanlar şaşkın. İnsanlar bu kadar çok hayvanın bir araya gelip işlerini engellemesine şaşırdı. Kamyonlar çamura saplandı, yollar kapandı ve etrafları garip seslerle doldu. Korkup ormanı terk etmeye karar verdiler. Ormanın öğretisi hayvanlar, insanların gittiğini görünce derin bir nefes aldı.
Baykuş Bilge büyük bir ağacın altında arkadaşlarını topladı. Bilge, "Hepinize teşekkür ederim. Birlikte çalışarak ormanımızı kurtardık. Ama unutmamalıyız ki orman sadece bizim değil, tüm dünyanın nefesi. Ağaçlar oksijen üretir, nehirler hayat taşır. Bu yüzden ormanımızı her zaman korumalıyız." Herkes başını salladı ve büyük bir mutlulukla şarkı söylemeye başladı hayvanlar. Ormanı koru, ormanı sev. Burada hayat hep güzel. Birlik olursak güçlü oluruz, doğayı hep koruruz. O günden sonra hayvanlar ormanlarını daha dikkatli korudu. Herkes bir araya gelince ne kadar güçlü olduklarını bir kez daha anlamışlardı. Son orman yeniden huzur doluydu ama bu kez daha bilinçliydi. Çünkü orman halkı doğanın en büyük kahramanlarının kendileri olduğunu öğrenmişti.